Yaklaşık 3 milyon liralık bir projeyle GES destekli hidrosera, yani hidrojen, sadece jeotermalde değil, hidrojen enerjisi kullanarak seranın ısıtılacağı bir proje olarak karşımıza çıkacak. Bu da çok yeni bir yöntem olarak ve eğer verimliliği de gösterilirse, ki bizim tarafımızdan bu gösterilmesi için bu çalışma yapılıyor. Bundan sonra iyi bir örnek olacağını bütün örtü altı seracılık için söyleyebiliriz. Devam edelim. Bunu söylemiştim. Geçelim buraya. Biraz hızlanayım, toparlayayım. Kaba yem üretiminde önemli işler yapıldı. 5 çiftçiyle başlanan ama daha sonra 11 çiftçiyle devam eden 60 dekar alanda kaba yem ekimleri yapıldı. Bunların üretimlerin saklanması için hangarlar yapıldı. Devam edelim. Bir sonraki slayta geçersek bu ürünler sonunda TÜİK verilerine göre Kırşehir ve çevresinde işte tritikale ve Macar fi dediğimiz özellikle daha verimli, kaliteli kaba yem ürünü olarak üretilmesini istediğimiz projenin asıl hedefi olan bu kaba yemdeki üretimdeki artışı görüyorsunuz. 2016'da işte 140 ton iken 2022'de 1259 tona çıkmış tritikale. Macar fi de aynı şekilde 135 tonken 9834 tona çıkmış. Bu şekilde aslında kaba yem girdilerini azaltarak hayvancılığı daha verimli hale getirmek üzere projemizin başarıya ulaştığını ifade edebilirim. Devam edelim. Ceviz de tabii Kaman cevizi bizim için çok önemli. Bununla alakalı coğrafi bilgi sistemini kurmaya başladık. Devam edelim. Bunun için klon çiftlikleri kuruldu. Tüplü ceviz fidanları üretilmeye başlandı. Devam edelim. Ve ceviz danışma merkezi de kurmuş olduk. Bu şekilde cevize de destek vermeye, Kaman cevizini de bir marka ve coğrafi bilgi sistemiyle işaretlenmiş bir marka haline getirmeye çalışıyoruz. Devam edelim. Bunun dışında sağlık projelerimiz var. Geleneksel tamamlayıcı tıp ünitemizi şu an mevcut hastanemize, 150 yataklı FPR hastanemiz içerisinde hizmet olarak sunuyoruz. 7 tane akademisyen aktif olarak burada görev alıyoruz. Devam edelim.